Merhaba arkadaşlar. Bugün Osmangazi Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanan bir mezun başarı hikayesinde Hasan Berkay Karaca ile birlikteyiz. Berkay hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, merhaba.
Öncelikle tebrik ediyorum Berkay. Hani mezun yılında tıp hayalini gerçekleştirmek gerçekten pek çok arkadaşının rüyası. Umarım onlar da gerçekleştirecekler. Ee, sonra da teşekkür ediyorum bu hikayeyi bizimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim hocam. Bizi de aldığınız için.
Şimdi arkadaşlar Berkay'ın önce iki bin on dokuz sıralamasını sonra da e, bu yılki netlerini sizinle paylaşayım. iki bin on dokuzda Berkay yirmi sekiz bin yedi yüz altmış ikinci olarak mezuna kaldı. iki bin yirmi T Y T'de otuz üçe yedi Türkçe, on sekize iki sosyal, otuz dokuza bir matematik, on sekize iki fen, toplamda yüz beş yaptı. A Y T'de otuz dokuza bir matematik, on üçe bir fizik, on üçe sıfır kimya, ona üç biyoloji yaptı. yetmiş üç yetmiş beş A Y T neti var. O B P'si doksan bir arkadaşımızın. Hamda altı bin yüz otuz altı, yerleştirmede de altı bin yedi yüz kırk altıncı oldu. Yani burada doksan bir O B P Berkay'ı altı yüz kişi geri attı arkadaşlar. Ve bu sonuçlarla ve O B P ile de Eskişehir Osmangazi Üniversitesi Tıp Fakültesine girmeyi başardı Berkay. Berkay, e, iki bin on dokuzda niye olmadığıyla başlayalım her zaman. Bu arada tişörtün çok güzelmiş. Daha önce söyledim abi. Bende yok, onun için gözüm kaldı.
Teşekkür.
Alacağım ondan. <laughs> Şimdi iki bin on dokuzda niye olmadı? iki bin on dokuz sonucunu gördüğünde neler hissettin? Yani o anı istiyorum. Hani o sınav sonucunu, sıralamanı gördüğün an. Hani aklından neler geçti, ne düşündün onu istiyorum. Ama önce, önce bunu anlat bize, sonra da niye olmadığını anlat Berkay.
Hocam ben e, iki bin on dokuz sonucumu tatildeyken öğrendim.
Heh.
E, yani sabah kalktığımda öğrendim, hatta gece de öğrenmedim. E, ilk gördüğüm an bir bilgisayarın ekranını kapattım ve mezuna kaldım dedim önce. E, sonra işte annemlerle konuşma, annemler yanında değildi. Onlarla falan konuştum biraz. E, toparlamaya çalıştım kendimi.
Heh.
Sonrasında da yolumu çizmeye karar verdim. Mezuna kalmak ya da gitmek, onları düşündüm. Aslında gitmeyi düşündüm. Yani birçok mühendislik fakültesini düşündüm. Ama baştan beri her zaman tıp istediğim için, e, mezuna kalmayı göze aldım ve kaldım.
Yani tıp diyorsun, beni mezuna bırakmaya yeten bir sevdaydı.
Öyle hocam.
Peki bekliyor muydun yani bu sonucu? Yani bekliyor muydun yani yirmi sekiz bin yedi yüzdü ama yirmi dokuz binde o da.
Aslında hocam,
yirmi dokuz K bekliyor muydun sonucunu?
ya şöyle hocam, etrafımdaki diğer arkadaşlarımla konuştuğum zaman da aslında bu kadar geride beklemiyordum. Yani yirmi binin başlarında falan bekliyordum. Ama sizin sınav sonrası videolarınızı görünce de biraz buraya doğru çekildi aklım.
Yani gelmez, gelmeyeceğini de düşünüyordun yani.
Ama bu kadar beklemiyordum.
Öyle mi? Peki Berkay, e, Hani çalışmadın mı ya da yeterli mi çalışmadın? Bunu nasıl açıklıyorsun? Ya mesela niye iki bin on dokuzda tıp olmadı hani?
Hocam sanırım benim en büyük eksiğim antrenman eksiğiydi. Yani e, özellikle A Y T matematikte yeterince antrenman yapamadığımı düşünüyorum. E, gerek işte ders ders deneme olarak gerekse tüm denemeler olarak e, gerekli antrenmanı yapamadığımı düşünüyorum. Büyük.
Yani yeterli çözmedim. Yeterli deneme çözmedim. Öyle mi?
Evet hocam.
Peki Berkay, sonuç geldi. Ailenle konuştun. Kendi muhasebeni yaptın. Kafanda bir takım kararlar aldın ve mezuna kaldın. Ne zaman çalışmaya başladın mezun yılında? Hangi ayda?
Hocam Eylül'ün ilk haftası çalışmaya başladım. Yavaş yavaş.
Eylül'ün ilk haftası.
Evet.
Nasıl çalıştın? Peki iki bin yirmide iki bin on dokuzdan farklı olarak neler yaptın? Dershaneye gittin mi? Çalışma saatini arttırdın mı? Nasıl bir şey yaptın? Nasıl bir program izledin?
Hocam pandemi sürecine kadar dershaneye gitmeyi hiç düşünmemiştim. Ee, kütüphanede, burada üniversitemizin kütüphanesine gittim ve orada çalıştım. Ee, hatta üç arkadaş çalıştık biz. Yani üç kişi birlikte mezuna kalmıştık.
Hı hı.
Ee, öyle götürdüm. Ve T Y T'm önceki yıldan şimdi e, yüz netim vardı. Yani doksan dokuz netim vardı T Y T'den. O yüzden açıkçası çok fazla T Y T çalışması yapmayı düşünmedim. Ve sadece bir ay boyunca T Y T çalışıp her dersten birer kaynak bitirip sonrasında A Y T'ye yöneldim tamamen. O şekilde çalıştım.
Aynen. Peki günde kaç saat e, derse ayırıyordun? Her gün aynı saatlerde mi çalışıyordun? Ee, hani şöyle Berkay, bu soruların amacı aslında şu. Hani tamam iki bin on dokuzda antrenman eksikliğim vardı diyorsun. Tespit doğrudur. iki bin on dokuzda antrenman, iki bin yirmide sadece antrenman mı yaptın? Ya da iki bin on dokuzdan farklı olarak ne yaptın? Hani onu
Ya şöyle hocam, başlangıç için aslında çalışma saatlerim dört saat beş saat civarındaydı ilk haftalarda. Ama sonrasında e, yedi saat, sekiz saat, bazen dokuz on saatlere kadar çıktığı da oldu. E, genel olarak aynı saatlerde çalışıyordum. Sabah sekizde mesai başı yapıp beş gibi falan da bırakıyordum ve akşam da biraz çalışıyordum bunun üstüne. Genel olarak çalışmalarım antrenman şeklindeydi. Yani sürekli soru çözdüm. Farklı farklı soru bankaları sürekli. Sonrasında da denemelerle bunu pekiştirdim. Genelde her sabah oturup bir A Y T matematik denemesi yapıp sonra başlıyordum mesela çalışmaya.
ne zaman başladın buna mesela? Her sabah bir A Y T matematik denemesine.
İlk kaynaklarımı bitirdikten sonra hocam, e, evet, A Y T'den ilk kaynaklarımı Aralık başına doğru bitirmiştim.
A Y T.
Sonrasında sizin önerdiğiniz işte L Y S'ler e, tarzı şeyleri çözüyordum. Sonrasında da e, yaklaşık bir Ocak başında, yani ikinci kaynakların ortasındayken falan başladım. Her sabah bir A Y T denemesine.
Gayet güzel. Peki Berkay, e, bu süreçte hani akademik olarak şimdi şöyle bir şey var. İnsanın hani kendini bilmesi diyeceğim de kendini tanıması, kendi eksiğini veya kendi üstün yönlerini, farklı yönlerini bilebilmesi çok önemli. Sen burada doğru bir teşhis koyarak bence başarıya ulaşmışsın. Yani iki bin on dokuzda ben ne yapmadım? Ben antrenman yapmadım. Ve mesela Aralık ayından itibaren her sabah bir tane A Y T alan denemesi matematikten çözmek ki otuz dokuza bir. Yani o bir soruda muhtemelen dikkatsizlikten falan kaçmıştır yani. Ya arkadaşlar e, burada gerçekten e, Hasan'dan öğrenecek çok şeyimiz var. E, bunları iyi değerlendirmemiz lazım. Hani hep diyoruz ya işte kişinin kendini tanıması çok önemli. Kendi inisiyatif alması, ortaya bir şeyler koyması. Şimdi akademik süreci evet doğru tespitlerle, doğru çalışmalarla halletmişsin. Psikolojik süreci nasıl yönettin Hasan? Yani bir mezunun sadece e, mesela sen mezun yılında sadece iki bin yirmi Y K S'yi düşünmüyordun. Ya en nihayetinde Android değiliz. Hep söylüyorum, insanız. İçimizde farklı şeyler var, farklı duygular var. Nasıl götürdün bu süreci? Nasıl odaklanabildin sınava?
Hocam molaların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben her pazar günü e, sabah bir deneme yapıp sonra bırakıyordum. Tüm günümü boş bırakıyordum. İşte o gün ya ailemle vakit geçiriyordum ya dizi film izliyordum, hani öyle vakit geçiriyordum ya da kitap okuyordum. Bu tarz şeylerle vakit geçiyordu ve hani bazen gerçekten çalışmama isteği çok fazla oluyordu. Böyle zamanlarda bir iki gün mola verdiğim zaman, yani bir iki gün tabii fazla arttığı zamanlarda bir iki gün mola vererek o çalışma isteği yerine geldi. Hani pazar günü verdiğim o mola, molalarda özellikle pazartesi günü bana itici bir güç oldu açıkçası.
Yani ben evet çok yoruluyordum. Hatta hiçbir şey yapmasam bile kendimi kötü hissettiğim zamanlar oluyordu. Ama bu zamanlarda ki bunun az olmasını da pazar günü dinlenmeler sağlıyor aslında. Yani eğer insan pazar günü dinlenmezse bir süre sonra yorgunluklar başlıyor. Ee, sıkıntılar başlıyor ama e, hani bir de şu var, şimdi ben bunu söylüyorum ama kanalda şimdi mesela çalışmalara geç başlayan ya da geri olan arkadaşlar var. Ben diyorum ki pazar günleri siz dinlenmeyeceksiniz. <laughs> Şimdi onlar buradan hareketle der ki hocam öyle diyorsunuz bize dinlenmedi. Ya işte sizin de dinleneceğiniz zamanlar gelecek sevgili arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Peki Berkay, e, şimdi hem iki bin on dokuzda hem iki bin yirmi sınavına hazırlanırken kullandığın kaynaklardan en beğendiklerini bizimle paylaşır mısın?
Hocam özellikle matematikte acil yayınları e, çok etkili oluyordu zor soru olarak.
Evet.
Yine üç dört beşler e, başlangıç ve temel atma için yeterliydi ve güzeldi. E, biyolojide paraf almıştım geçen yıl ve zorlamıştı beni açıkçası.
Evet.
Sınavda da hani gerçekten etki etti biraz ama <laughs> biraz kötü geldi biyoloji.
Evet, evet. Biyolojiyi kötü yapmışsın. Bu M E P kitaplarına bakmış mıydın?
Hocam iki bin yirmide bakmadım. iki bin on dokuzda bakmıştım. iki bin yirmide sadece dokuz ona baktım.
Ben bak baksaydım bu yani netler biraz daha yukarıda olurdu bence. Biyolojiden üç soru gitmiş, ona üç gitmezdi yani. Ya şimdi soru bankalarının insana bir yere kadar etkisi var, tamam mı? Ve hani biyoloji adına ben biyoloji öğretmenim olduğum için şunu söylüyorum. Yani palme ile paraf yeter. Artı üçüncü bir kaynağa gerek yok. Bana üçüncü kaynak soranlara da ne istiyorsan al diyorum açıkça. Ama e, işte soru bankaları da bir yere kadar. Mesela bu sene gelen bazı soruların soru bankalarıyla hiç alakası yoktu. İşte o sorular muhtemelen sende sıkıntı çıkardı. Başka kaynak var mı önereceğin Berkay?
Başka hocam deneme olarak ben karma denemeleri daha çok tercih etmiştim. Hani daha fazla yayın olduğu için e, daha çok fa- farklı soru tarzı görmek için daha iyi oluyordu.
Evet. Hı hı.
E, Türkçe için limit kullanmıştım.
Evet.
Gayet iyiydi, zorlayıcı bir kaynaktı.
Evet.
Başka düşünüyorum. Fizik için de Aydın yayınlarını kullanmıştım. O da zorlayıcı bir kaynaktı.
Kimya için de Aydın Yayınlarını kullandın o zaman muhtemelen.
Kimya için de kullandım evet hocam. Hatta kimyada parafın kimyasını da kullandım. O da zorlayıcı oldu benim için.
Aynen. Şimdi e, Berkay, peki her mezuna sorduğumuz bir soru var. Şimdi sen iki bin on dokuzda mezuna kaldın. Birdenbire konular çıkarıldı. Sınav ileri atıldı. Sonra tekrar geri atıldı. İşte sokağa çıkma yasakları geldi falan. O dönemde neler hissettin Berkay? Dedin mi yani ulan bir mezuna kaldık başımıza gelmeyen kalmadı.
O
Dedin mi böyle bir şey?
dedim hocam.
<laughs> E nasıl hallettin? Bu süreç seni nasıl etkiledi?
Yani şöyle hocam, e, en çok ben şeyde üzülmüştüm. T Y T'ye otuz dakika eklendiğinde.
Evet.
Çünkü zaten yetiştirebiliyordum genel olarak. Yani bir ya da iki sorum kalıyordu kaldığında da. Böyle olduğu için gerçekten üzülmüştüm. Bir e, hani T Y T'den genelde ben biraz daha iyi yaparak fark açıyordum. Onun olmayacağını düşündüğüm için bir yıkılma sürecine girdim.
Bayağı yani.
Sonra evet hocam bayağı etkiledi ama sonra bir haftalık bir süreçte falan toplamaya çalıştım. Topladım da sayılır büyük oranda. Ee, Geri alınma olayında da ileri alındığında biraz rahatladım açıkçası. Hani daha seyrek bir şekilde daha fazla denemeyle çalışmayı umuyordum.
Hı hı.
Ama geri alındığı zaman bu sefer e, işte denemeleri yetiştiremeyecek miyim kaygısı oluşmaya başladı. Her gün bir denemeye başlamıştım çünkü. Onda da yine yeterli denemeyi yetiştirdim hocam. Yani biraz daha fazla çalışarak çalıştım.
Anladım. Peki e, Berkay, şimdi sana şunu soracağım. Şimdi bu sınava iki sene hazırlanmış ve hedefine ulaşmış birisi olarak Ne yapmak lazım? Yani T Y T ve A Y T'ye bu gözle baktığında hani bunları bir tanımla Berkay. T Y T'ye nasıl çalışılmalı, A Y T'ye nasıl çalışılmalı diye sorsam neler söylersin bana?
Hocam biraz klasik olacak ama T Y T hız işi. Yani e, olabildiğince fazla paragraf, e, problem, özellikle paragraf ve probleme çok fazla e, önem göstermek gerekiyor.
Hı hı.
Sosyal, şimdi sayısalcılar genelde çok sosyal çalışmıyor açıkçası. Ben de çok çalıştım sayılmaz. Ben genel olarak e, denemelerden götürmüştüm sosyali. Yani
on sekize iki yapmışsın, iyi götürmüşsün yani bence. <laughs>
yani bir miktar coğrafya çalıştım. Kalanında da denemede yanlış yaptığım sorulardan özellikle e, onları tekrar tekrar çözerek yaptım. E, ama genelde dediğim gibi problem ve paragraf çok önemli.
A Y T için neler söyleyeceksin?
Hocam A Y T için çok fazla antrenman gerektiğini düşünüyorum. Yani olabildiğince zor soru, olabildiğince fazla deneme.
Çalışmak yetmiyor yani, değil mi?
Evet hocam. Ya konuları bitirmekten ziyade çok fazla soru tarzı görmenin daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı. Aynen. Peki e, Berkay, iki bin yirmi birde sınava girecek olan arkadaşlarına, hem mezunlara hem on ikilere birkaç cümleyle seslenmeni istesek neler söylersin onlara?
Ee, tek diyeceğim gerçekten yılmadan çalışmanın gerektiği, olabildiğince düzenli bir şekilde çalışmanın gerektiği, yani tüm kapıları açabilecek belki de tek şey yılmadan düzenli bir şekilde çalışabilmek.
Hiç asla pes etmeyecekler yani.
Evet hocam.
Şartlar ne olursa olsun, alınan kararlar nasıl gelirse gelsin, ne olursa olsun çalışanın bir şekilde kazanacağı gerçeği hiçbir zaman değişmiyor.
Evet hocam.
Peki Berkay, şimdi sözün başında iki bin on dokuz sonucunu sormuştum. Geldiğinde neler hissettin diye. iki bin yirmi sonucu geldiğinde neler hissettin?
Hocam iki bin yirmi sonucumda çok şeydi. E, yatmıştım akşam, sabah kalktım böyle, e, hani bekliyorum netleri ama e, rastgele bir telefona baktım açıkçası. Açıklanmış mı diye ve bir dakika önce açıklanmış olduğunu gördüm. E, hemen kalktım bir heyecanla kendim baktım önce. Sonucu gördükten sonra da hemen koştum bir ailemin yanına. Onlara haber verdim. Bir toplantı.
Ne oldu? Herkes çok sevindi mi? O zıpladınız mı?
Evet hocam, yani bir, bir sevinç oluştu çünkü yıl içinde bayağı bir zorlanmıştık hepimiz. Ee, zorlu bir süreçti.
Evet.
Herkes mutlu oldu.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ama hani tamam çok zorlandın da bir yıl boyunca çalıştın da o an, o sonucu gördüğün an, yani o yorgunluklar, bıkkınlıklar hiçbiri geldi mi aklına?
Yok hocam. Hepsine değdi.
Değil mi? Hepsine değdi. İşte bunu duymak istiyordum ben. Berkay, e, valla yürekten kutluyorum seni. Hani yaptığın şey şimdi şuradan bakılınca kağıt üzerinde yani ne ki yirmi sekiz binden altı bine çekmiş falan gibi söyleniyor da hiç öyle değil.
Teşekkür ederim.
Yani sevgili arkadaşlar, cidden e, bunu yaşayan bilir. Hani ben de konuşuyorum böyle de hocam siz nereden biliyorsunuz? Benim çok mezun öğrencim oldu. Ben oradan biliyorum. Ben mesela Berkay'ın yaşadıklarını inanın bana e, anlayabiliyorum. Gerçekten çok büyük bir başarı bu. Ben senin e, çok çok iyi bir hekim olacağına eminim Berkay.
Umarım hocam.
Yani bu azim, bu çalışmadaki süreklilik tıpta da sana e, çok yardımcı olacaktır. Çok iyi yerlere getirecektir. Tekrar teşekkür ediyorum bu hikayeyi bizimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Umarım bundan sonraki e, hayatında çok mutlu, çok başarılı, çok sağlıklı bir ömür sürersin. E, umarım Eskişehir'e de geliriz. Orada da görüşme imkanımız olur sevgili Berkay.
Umarım hocam, her zaman bekliyorum.
Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.